Evet çocuklar, bugün size en sevdiğin oyunu oynatacağım. Ne olduğunu bilen var mı?
Evet. Sen böyle neler sevdiğini söyleyeceksin.
Nasıl Efe?
Sonra da biz cevap vereceğiz Rüya ile ikimiz.
Aynen öyle. Şimdi ben sırayla en sevdiğin diyeceğim. Siz de bana söyleyeceksiniz. Mesela en sevdiğin yemek Efe.
Hamburger patates.
Patates.
Pizza.
O zaman devam ediyorum. En sevdiğin hayvan
At.
at. Senin?
Benim de flamingo ve tavşan.
Flamingo ve tavşan. Peki ama birini seçmek zorundasın, bir tane.
İkisi de.
Birini seçmen lazım.
Hayır. Tavşan bence.
Tavşanı kabul ediyorum çünkü genelde tavşanı daha çok seviyorsun.
Hayır, oyuncaklarım içmiş.
<laughs> Ama olsun, seviyorsun tavşanı. Ev almak zorunda değiliz. O zaman devam ediyorum. En sevdiğin kuzen.
Rüya, Efe.
<laughs> O zaman devam ediyorum. En sevdiğin içecek.
Ayran. Kola.
Efe, yap konuşmanı.
Ayran.
Kolanın zararlarına ilgili, ilgili zararlarıyla evet asitli.
Asitli.
İçmesen daha doğru.
Ama anne haksızlık değil, annem de içiyor çünkü.
Arada bir içiyorum, evet haklısın. Devam ediyorum o zaman.
Ben tatmıştım valla tatmıştım ondan.
O kadar kötü mü geldi sana tadı?
Çok kötü.
Zararlı ama ben de Rüya'nın, ben kendim çok içmiyorum. Öyle dışarı çıkınca falan yemekte bir tane içiyorum.
Ya ben gidiyorum ya, beni suçlamak için mi buraya geldiniz ya?
Asit o. Hayır.
Asitli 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 rüya içme rüya içme.
Asit.
Sen de içiyorsun. Niye bana şey yapıyorsunuz?
Tamam canım, abartmayalım.
Gidiyorum ben. Aa, rüzgar geliyor.
Rüya gitti. Rüya gitti, Rüzgar geliyor. Rüzgar, sen bizimle en sevdiğin oyunu oynayabilir misin? Oynayamaz galiba. E biz ikimiz mi oynayacağız Efe?
Ben de gidiyorum.
Efe de gitti. Ben tek başıma kaldım. Bir yatak, bir de Rüzgar. Efe de gitti.
Bu da gitti.
Ne oynayacağız Rüzgar biz ikimiz?
Ne var ya?
Geri geldiniz işte değil mi? Oyunu sevdiniz.
Sıkıldım.
Oyunu sevdiniz. Kabul edin, oyunu sevdiniz.
Ben sevdim.
Sen sevdin mi?
Ben sevmedim. Sürekli bana suç atıyorsunuz.
Tamam peki. O zaman devam ediyorum.
Rüya bir tane seçebilirsin. Rüya kola içme. Rüya kola içme. Sen de içiyorsun.
Ama oyunun kuralları var. Oyunun kurallarına göre oynamak zorundayız.
Diyorum.
Gitti. Rüya gidince Efe de gidiyor. Rüzgar her türlü benimle kalıyor. Rüzgar, anneciğim gittiler, gördün mü? Sen de mi gideceksin? Rüzgar da gitti. Tek başıma bıraktılar beni. Evet, gitti. Herkes gitti ve ben kaldım. Yalnız tek başıma. Aa, bakın bakın kim gelmiş. Ne oldu, beni yalnız bırakmıştınız az önce. Şimdi ne oldu? Hem oyun oynamak istiyoruz hem de biz seni yalnız bırak.
Ay, özür dilerim Rüya.
Aa, bir kaza oldu. Sanırım daha fazla ne soracağım merak edip geldiniz buraya, değil mi?
Evet.
O zaman yeni sorulara geçeyim mi?
Hı hı. Beyaz.
Hazırsanız başlıyorum. En sevdiğin renk Efe?
Sarı.
Rüya. Çok kolay aslında.
Pembe.
Bence de pembe.
Açık pembe.
<laughs> Açık pembe, evet. Ee, en sevdiğin arkadaş?
Rüya.
Efe. <laughs>
<laughs> Düşüneyim dedim ama bence hiç düşünmesine gerek bile yoktu. Peki en sevdiğin, en sevdiğin, en sevdiğin. Ay aklıma da bir şey gelmedi.
En sevdiğin oyun?
Evet, en sevdiğin oyun. Buna ben de cevap vereceğim.
Roblox.
Roblox. Peki normal çocuklarla oynanan oyunlardan en sevdiğin diye sormuştum ben.
Hmm. Gıdıklamaca.
Gıdık.
Hmm.
Rüyanın gözü pert bu arada. <laughs> Evet Rüya, senin en sevdiğin oyun. Ben de... Evet Rüzgar, senin en sevdiğin oyun ne? O zaman şimdi benim sorularım bitti.
Yeşil.
Ne yeşil? O zaman şimdi benim sorularım bitti. Siteyi süslemişler. İnanmıyorum. Rengarenk yapmışlar. Bunu hemen Rüya'ya söylemem lazım. Bu ışıklar çok güzel. Rüya, anneciğim.
Ne oldu anne?
Anneciğim siteyi süslemişler biliyor musun?
Bakayım.
Bak bakalım. Baksana rengarenk ışıklar yapmışlar. İlerideki ağaçları çam ağacı gibi süslemişler.
Çok güzel.
Ya çok güzel olmuş.
Şuraları pek süslememişler ama çok güzel olmuş orası. Bakın.
Evet ya, çok güzel.
Site. Benim aklıma bir şey geldi.
Ne fikri anneciğim?
Biz de garajı süsleriz.
Yok anneciğim, bizim süsümüz yok. Biz bütün süsümüzü yılbaşı ağacımıza harcadık kullandık.
O zaman biz de süslenmişlere bakarız.
Evet ama hava çok soğuk şu anda.
Hmm. İki dakikalık anne lütfen.
Montumuzu mu giyeriz diyorsun? Sıkı sıkı giyiniriz, botlarımızı, montumuzu ineriz on dakika, ne dersin?
Giyeriz giyeriz. Evet.
Ama sokağa çıkma yasağı başlayacak birazdan. Öf, çok da güzel görünüyor ya.
Hem de bizim eve gitmemiz lazım birazdan. Babaannemlerden.
Evet, ne yapacağız?
Hmm. <gasps> Buldum.
Evet.
Arabayı alırken tam oralara falan bakarız. Sonra da arabaya bineriz.
Hızlıca gider geliriz mi diyorsun?
Gider geliriz.
Hadi o zaman koş hazırlanalım. Koş koş koş.
Anam düşüyor.
Ah düşüyordun ya.
Hadi koş.
Anneciğim hadi giy bakalım montunu.
Bunu da
O da giy. Evet. Aa kolun içeride ama nasıl giyeceksin? Bildiğin savaş veriyorsun şu an montla. <laughs> Hadi giy bakalım.
Mutlu savaş.
Montla savaş.
<laughs> Tamam oldu.
<laughs> Fight fight.
Oldu.
Botların nerede?
Orada.
Ah burada pembiş pembiş. Onları da al bakalım hemen.
Yine ben savaşıyorum.
Hala giymedim montu.
<laughs> Tamam giy.
Giydim mi? Hadi botlarını da giy. O zaman sen hazırsan ben de montumu giyeyim inelim aşağı, olur mu?
Alır.
Bir, ikinci bot. Bu botların kullanımı rahat değil mi anneciğim?
Çok rahat anne. Yok gibi giyiyorum.
Kapıya çıkalım. Rüya dur. Maskeni unuttuk. Dur bekle ben vereyim maskeyi. Evet burada masken. Al bakalım.
Aa, çiçek takımı gitsin bu.
Hadi tak bakalım maskeyi.
Şöyle takılıyor.
Tamam sen ne yapıyorsun maske?
Tamam böyle takılıyormuş.
Hadi bakalım.
Böyle takılıyor böyle.
Rüya Rüzgar'ı götürüyoruz diye bize kızıyor olabilir mi şu an?
Rüzgar mı?
Evet.
Pek sanmıyorum.
Tamam. Giy. Sen tak maskeni, ben de hazırlanayım.
Aslında bize
Sitenin bahçesindeyiz artık. Hadi bakalım yürü gidelim.
arkadaşlar
Süsleri görelim. Yavaş, ben o kadar hızlı gelemiyorum. <laughs>
Arkadaşlar burada bekliyorum. Gelin gelin.
Geliyoruz geliyoruz, dur bekle. Maskeni indirebilirsin anneciğim. Şu anda açık alandayız ya. Ya baksana ışıl ışıl her yer.
Arkadaşlar
Yavaş, çok hızlı gidiyorsun, yetişemiyorum sana. Ya aslında bir şey diyeyim mi sana? Bizim sitenin kedileri meşhurdur ama hiç kedi yok ortalıkta, görüyor musun sen?
uyuyorlar bir de soğuk olduğu için yavru yavru kedilerle anne kediler, baba kediler falan <laughs> evlerine
Düşüyordun değil mi? <laughs> Şuradaki renkli ağacın yanına gidelim mi Rüya?
alın.
Bak şuna, çok güzel görünüyor. Işıklarla çok... Ay Rüya bir şey söyleyeceğim. Ben bir tek biz süsledik sanıyordum. Herkes evinin camlarını süslemiş burada, baksana. Ay çok güzel görünüyor herkes.
Bakın şurada yıldızlar var.
Ay evi onlar da çok güzel süslemişler. Bizim evde şurası. Ya çok güzel. Hadi gel bakalım.
Efsane arkadaşlar, ışık bile ışık.
İşte orası bizim ev anneciğim.
Yanıp sönen ışıklar var.
Evet.
Bakar mısınız oraya?
Hadi gel, hadi gel şu ağacın altına gidelim. Ben çok merak ettim ağacı.
Ben çok merak ediyorum. Bütün ışıkları teker teker bakmak istiyorum.
Evet. Şu karşı, orası karşı site. Oraya gidemeyiz. Ama olsun.
Arkadaşlar şu an e, o renkler çok sıkıcı. Arabalar falan oraya girmişti. O yüzden biz de size bu e, sarı mavi ağaçla bu mavi ağacı göstermek istedik. Çok güzel.
Ya bunun ışıkları çok güzelmiş Rüya.
Gerçekten her ağaç süslenmiş.
Sakın dokunma ama, tamam mı ışıklara bak.
Ben
Onunki özellikle çok aşağı kadar inmiş. Rengarenk ama olsun.
bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ben bütün bahçeler süslenmiş sanıyordum. Diğer bahçeler süslenmemiş. Bir tek bu biz arkadaşlar bakın bakın oraya süslenmiş.
Evet, bir tek bizim site. Ya onlar da çok güzel süslemişler. Herkes evini süslemişler.
Evet ama bir tek biz babaannemler süslemedik.
Evet anneciğim. Hadi gidelim mi artık eve?
Evet, hadi gelin arkadaşlar.
Bakalım sokağa çıkma yasağı başlamak üzere. Rüya koş.
Başlamış bile.
Koş, eve gitmemiz lazım.
Çabuk koş.
Sokağa çıkma yasağının git.
Burası çok çabuk.
Ya, ah kedi geldi. Kedi sen de kaç. Sokağa çıkma yasağı başladı, kedi koş. Hadi anneciğim eve.
Çabuk koş.
Eve Rüya bu taraftan. Yolu şaşırdın, inanmıyorum sana. Koş koş koş.
Çabuk.
Rüya neler aldınız siz?
Anne bugün arkadaşlar ve bana çok ve sana çok güzel sürprizlerim var. Çok şey aldım. Bir de bakar mısın?
Ne aldın?
Senin en sevdiğin renk pembe üstelik.
Ay çok güzel, bir bakabilir miyim buna?
Benim de benim de en sevdiğim renk.
Ay çok güzelmiş.
Bu arada geçen seneden ojelerim hala duruyor. Bakın geçenki videodan hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet. E, otur bakalım hadi çantanın içinde neler var.
Ve Çıktı. Bunu çok merak ediyorum. Bir tane de el sabunu.
Ne ki bu? El sabunu mu? Kızım böyle sabun mu olur?
Ee, bir tane
Aa, çok değişik bu.
yani ay mendil sabunu diyecektim.
Ha, mendil sabunu mu? Aa, ben onu çok merak ediyorum. O ne?
Ee, açacağız şimdi.
Bu ne anne?
Bu da e, kağıt normal bir tane de ışık şöyle bakın.
Peçete. Nasıl? Ay çok güzelmiş Rüya. Bakabilir miyim?
Geceleri kalp oluyor.
Kırmızı da mı oluyor bu?
Hı hı.
Ay inanmıyorum. Kalp şekli nereden açılıyor? Ha buradan.
Peki ben al, ne aldım tahmin et anne.
Bir dakika. Ay çok güzel. Ne aldın?
Törpü.
Törpü mü? Gerçekten törpü değil mi?
Hı hı, gel.
Ya bir şey sorabilir miyim? Törpüyü ben de kullanabilir miyim?
Tabii. Bir tane de şöyle bir yara bandı.
Teşekkür ederim. Yara bandı mı?
Ee, arkadaşıma bir tane şey yaptım. Bir tane de bu da benimki.
Ne o anneciğim?
Toka.
Bakayım bir.
Punili toka bakın arkadaşlar.
Ay çok güzelmiş. Bakayım.
Bir tane de bakar mısın anne?
Ay çok tatlı Rüya. Rüya neler aldınız?
Bak bak lilasına bakın arkadaşlar.
Abartmamış mısın?
Lilasına.
Ay etiketi de üstünde. Ne kadar aldınız bunu?
otuz bir lira falandır herhalde.
Peki bir şey soracağım. Ne, ne olarak kullanacaksın bunu?
Anahtarlık bu.
Peki bizim evin anahtarlığı mı olacak?
Ay, hmm, sen istersen öyle.
Kullanabilir miyim?
Tabii.
Sen zaten hepimiz kullanıyoruz onu.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Bu paketlerde ne var?
O bir tane bunu da arkadaşıma vereceğim. Ş- hediye.
Hangi arkadaşına?
Ee, benim işte bu da ona vereceğim.
Bir arkadaşına mı vereceksin? Pony bu da. Bakabilir miyim? Ay çok güzel.
Ona da mavi pony aldım.
Siz de pony kardeşliği misiniz yoksa?
Evet.
Pony kardeşliği yaşasın. Bunda ne var?
Bunu, ben de bunu çok merak ediyorum ben.
Hadi aç bakalım. Ben de merak ediyorum. Bir de şunu yapmak istiyorum ben bir an önce. Ay simine bak ya.
Ay bu, burada biri var.
Çok güzel. Nasıl bir...
Bakın bu Tombilok içinde.
Ay çıkart hadi.
Bir tane bunu sırtına takıyoruz sanırım, böyle çık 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 geziyor.
Hı hı.
Buranın içinde kilitli kalmış gibi görünüyor. Bunu ben kab olarak ve haritası da burada. Yapımı yani.
Ne yapacağız bununla?
Kratesleri.
Neyleri?
Kratesleri.
Krates. O neymiş ya?
Yani krates demek istedim planı. Dur bir.
Hmm.
Ay, sticker çıktı, en sevdiğim sticker.
Sticker mı? Bakayım mı? Ay Rüya bunlar parlayan sticker.
Evet.
Çok güzel. Nereye yapıştıracağız bunları?
E, do, rüzgarın dolabının karşı Yanına yapıştırmayı düşünüyorum. Oraya da sticker yapıyorum. Ama e, benim o sanatsal yaptığım duvarda da en çok yukarıda böyle biraz boşluk kaldı. Bunu da belki oraya yapıştırırım ama çok fazla ba- batmıyor. O yüzden de ben kardeşimin dolabına yapıştırmayı düşünüyorum ama orayı da ben resimlerle çok doldurdum.
Peki sen bilirsin, nereye istiyorsan oraya yapıştırabilirsin.
Ne? Tamam. Şimdi Johnny, Johnny'mizi Johnny'mizi çıkaralım.
Ya bir sürü şey almışsınız gerçekten. Johnny'miz mi?
Hı hı, bu.
Çıkart bakalım Johnny'yi.
Bunun içindeki. Adını Johnny koydum.
Ay.
Bakın kulakları hareket ediyor.
Ay çok tatlı. Bakabilir miyim be?
Bak kulakları hareket ediyor, oynat.
Çok tatlı. Ha evet.
Kulakları hareket ediyor. Bakın arkadaşlar, durun.
Çok güzelmiş ya.
Dındırım.
Bununla oynamak istiyorum. Bununla Rüzgar da oynar değil mi?
Oynar oynar.
Hadi götür bakalım ne yapacak anneciğim.
Bir dakika. Şunu şuraya takıyoruz sanırım. Bunu şuraya.
Bence onları takmadan önce bir Rüzgar'ın eline ver. Bir baksın oynasın sonra.
Cüv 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 cüv. Bunu, bunu nasıl kullanıyoruz? Buraya bunu koy.
Bilmiyorum ki.
Bu da çok güzelmiş. Ben, ben en çok bunu beğendim. Bunu su doldurup bunu yıkayabilirim de.
Bakayım.
Bakın.
Ay çok güzelmiş gerçekten.
Aslında sticker'ı buna da yapıştırabilirim şöyle.
Aa evet, o da güzel bir fikir.
O, o zaman yapıştıralım arkadaşlar.
Ya dur bir dakika. Bilmiyorum ya. Şu anda yapıştıracak mısın hemen? Hadi yapıştır bakalım.
Yapıştırayım. En, ilk önce şu aslan ve
Bakayım.
şimdi en, ben, en benzeyen şu bizimkine.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Hadi bakalım. Hadi yapıştır bakalım.
İlk başta şundan başlayalım.
Ay bu da böyle tavşanlı falan çok güzel ya.
Bakın arkadaşlar başladım bile ben. Size şöyle bir sticker bu.
Ha yapıştır bakalım. Ha o beraber miymiş dördü? Ben ayrı ayrı sanmıştım.
Ben de ben, ben bunları ikisini beraber sanmıştım.
Yapıştırdın mı?
Bunu ayrı sanmıştım.
Ben hepsini ayrı sanmıştım vallahi, yalan yok. Ama berabermiş.
Şurada da şurada da bir kilastişko var.
Bakabilir miyim ben? Ay çok güzel.
Kiraz birazcık yemek ister misin güzelim?
Ya çok tatlı görünüyor.
<laughs> Çok tatlı görünüyor değil mi? Bu kapak.
Kesinlikle. Ya hadi şunu gel bir Rüzgar'a verelim. Ne diyecek merak ediyorum onu. Görünce ne tepki verecek acaba?
Şey yapın, ben de bunu yapayım.
Sen de gel lütfen. Merak etmiyor musun? Hem bence sen ver kardeşine bunu.
Tamam. Hadi kardeşim. Kardeşim, sana da bir göstermek istiyorum bunu. Al bakalım ne tepki verecek.
Acaba beğenecek mi Rüzgar? Rüzgar nasıl oyuncak anneciğim, güzel mi?
Güzel mi abi?
Ablan almış onu, bir sürü oyuncak almışlar biliyor musun?
Ah, güzel mi?
Evet.
Teşekkürler. Hadi gel anne, biz gidelim.
Evet Rüzgar, senin onunla oynama süren bu kadardı, artık rüyada iş.
Hadi.
Haydi.
Hadi Kapıyı da kapatmayı unutma.
Tamam, kapıyı kapattım, tek başına takılsın.
Acaba kirazı da şuraya mı yapıştırsak?
Hadi kirazı da yapıştır, sonra oynamaya başlayalım.
Tamam. Ki
Nereye nereye? Kararı verdin mi yapıştıracağını?
şuraya bunu yapıştır.
Bakayım.
Şu.
Şekli, ay, kiraz burada, bu da burada. Ay çok güzeller ya Rüya. Güle güle kullan anneciğim bütün oyuncaklarını.
Çikolatam çok güzelmiş. Efe, Efe bana da biraz versene. Canım çok istedi. Hayır ya, veremem. Ama canım çok istedi. Ya veremem ya. İyi peki. Aa, şekerimi de alayım. Efe, ben de hemen çikolata yiyeyim. Ne yapıyorsun? O benim, o benim, o benim, o benim. Ya seni hapse götürüyorum. Rüya bir daha böyle yapacak mısın? Hayır yapmayacağım, söz veriyorum. O zaman seni hapisten çıkartacağım. Sakın da bir daha yapma. Teşekkür ederim. Hadi gel çikolatamı paylaşalım. Şimdi...
Oo, bir sürü şekerim var. Bir, iki, üç, dört, beş. Tam beş tane şekerim var. Oo, ben bunları bol bol yerim artık.
Aa şekerler. Hepsini alayım da kaçayım.
Rüya nereye?
Götüreyim de annem şekerleri bulamazsa annem şekerleri bulamayınca ben gideyim bütün şekerleri alayım da yiyeyim. Şimdi şuraya koyayım. Şimdi koyayım. Şimdi de şuraya şuraya koyayım. Şimdi annem diğer şuraya koyayım. Evet. Şimdi tamam.
Rüya anneciğim şekerlerim nerede benim?
Ben görmedim anne.
Nasıl görmedin anneciğim? Canım şeker istiyor benim. Ya azıcık yiyeyim ya. Canım o kadar şeker istiyor ki anlatamam. Dur şuraya oturayım biraz.
Ay, burada bir şey geldi benim elime. Rüya, şekerleri sakladın mı? İnanmıyorum sana, şekerleri mi sakladın? Hepsi nerede? Ya dur bakayım, arayayım. Eminim hepsi buralarda bir yerdedir. Evet. Tadadadam. Buldum birini daha. İşte burada şeker. İki oldu. Kaç tane şekerim vardı benim? Üf, bir sürüydü. Öbürü de burada. Bir tane de buradan çıktı. Sanırım hepsini bulmak üzereyim. Bakıyorum başka var mı? Evet, bu da sonuncusu. Bütün şekerleri bulduğuma göre tamam tamam seninle paylaşabilirim. İkimiz birlikte yiyebiliriz şekerleri, tamam mı? Rüya, buranın hali ne anneciğim? Masa batmış, yerler batmış. İyi ki bir boyama yaptın yani, her yeri batırmışsın gerçekten kızım. İnanamıyorum sana. Rüya, odan çok dağınık anneciğim. Böyle kalacağını düşünmüyorsun herhalde, değil mi? Hemen o yerdeki çöpleri atıyorsun, kalemlerini topluyorsun, oyuncaklarını topluyorsun. Hemen. Uyku saatine de az kaldı. Hadi bak. Anneciğim hadi yemek saati, yemeğimizi yiyelim gel.
Yemeyeceğim.
Anneciğim ne demek yemek yemeyeceğim? Yemezsen büyüyemezsin. Hem bu evin kuralları var. Saatinde yemeğimizi yemeliyiz. Lütfen hadi bak.
Çikolatam da çok güzel. Yemekten önce yiyince iyi oldu. Başım tatlı çekildi da yemeyeceğim.
Anneciğim yemekten önce çikolata yiyemezsin. Hadi önce yemek, onu kaldır hemen Rüyacığım lütfen.
Yemek yemek istemiyorum. Abur cubur yiyeceğim.
Anneciğim abur cubur sağlıklı değil, yemek sağlıklı olan.
Keşke annem olmasaydı. Evin bütün kurallarını ben koysaydım. Hmm. Anne, anneciğim. Neredesin anne? Anne. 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 Yuppi anne, ben bir sürü abur cubur makyaj yapamam. Yuppi.
Yam yam yam. Çikolatamı açayım da. Çikolatamı nefis nefis yiyeyim. Hmm. Kinder Joy. Hmm, hepsini bitirdim ama karnım çok ağrıyor. Keşke annem olsaydı. Hmm.
Rüya hala uyuyor musun anneciğim? Hadi uyan.
Anne!
Ne oldu güzelim?
Hemen odamı toplayacağım. İyi ki geldin. Hepsi rüyaymış. Anneciğim bir daha yaramazlık yapmayacağım. Hemen odamı topluyorum. Popcorn.